Haziran ayında da yine iyiliğe vesile oldunuz. Gönüllü vesileler olarak bağışlarınızla binlerce ihtiyaç sahibine umut olduk. 13.500 vacip kurban kesildi, 10.500 büyükbaş hisse dağıtıldı, 15.000 bayramlık ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. 2090 adet adak, akika ve sadaka kurban kesimi gerçekleştirdik. 60 su kuyusuyla susuz köyler suya kavuştu. 155 bin kişiye sıcak yemek ikram edildi. 6032 kilogram pirinç ve 3265 paket makarna dağıtıldı. 110.650 ekmek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. 2139 terlik ve tişört hediyesiyle yüzler güldü. Bir gönül verdiniz, bin hayra vesile oldunuz. Teşekkürler. Gönüllü Vesileler.